İlk gönüllü Özgür Özel. Ekrem'le Silivri'de aynı koğuşu paylaşacak yancı bulundu. Bulaşık çamaşır derdine son. Ekrem'e süper yancı koğuş arkadaşı geliyor. Silivri'ye gönderilmek için devlet yetkililerine her türlü hakareti yapıp sürekli suç işleyerek adeta beni tutuklayın, Ekom'un yanına atın mesajı veriyor. Yoksa Özgür Özel çıkıp milletvekilliğini bile yakacak şekilde başsavcıya tehdit ve hakarette bulunmazdı. Bu bile bile lades. Zaten bu ay sonu mahkemenin kurultay kararıyla başkanlığı da gidecek gibi görünüyor ve peşi sıra C H P'den de ihraç edilmeleri bekleniyor. Ekrem'in de dubleks koğuşunda temizlik, bulaşık, çay servisi vesaire her türlü derdi bitiyor. Ayrıca Özgür eczacı olduğu için son dönemde sinirleri iyice bozulmuş olan Ekrem'in hangi ilacı kullansam derdi de bitecek. Özgür ayrıca eczacı olduğundan bir süre sonra cezaevi revirinde de çalışabilir.